Bugün sizlerle Lip Gloss Nihal Ziyagil'i, Tokat Erbaa'nın ve Nişantaşı'nın en erkeksi erkeği Burhan Altıntop'u ve Gotham'ın gülü Harley Quinn'i bir araya getiren bir konuyu ele alacağız. Lafı fazla uzatmadan işte karşınızda histriyonik kişilik bozukluğu. Bu kişilik bozukluğunu açıklarken kaynak olarak DSM-5'ı yani Amerikan Psikiyatri Birliği Tanı El Kitabı'nı kullanıyor olacağım. Bu kısa hatırlatmadan sonra hemen konumuza geri dönelim. Tanı El kitabımıza göre histriyonik kişilik bozukluğunun 8 temel tanı ölçütü var. 1 numara. Kişi ortamdaki ilgi odağı olmadığını anladığı anda huzursuz hissetmeye başlar. Bu kişiler bir ortama girdiklerinde ortamdaki bütün ilgi onların üzerinde olsun isterler ve bu ilgiyi çekebilmek için de ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Yani Yahşi Cazibe'deki Simge'nin de dediği gibi kameramancı hep onları çeksin isterler.
Televizyoncu beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek. Televizyoncu zoom yap. Bana yap, bana yap, bana yap.
2. İlgi odağı olabilmek için baştan çıkarıcı, provoke edici ya da fazla abartılı davranışlar sergilemek. Bakınız dudak parlatıcısı Nihal'in 79 bölümlük dizide bilmem kaç milyon kere bayılması gibi. Ya da Burhan Altıntop'un hiç durmadan birilerini irite etmek için uğraşması. Ya da Harley Quinn'in 7/24 yüksek libido davranışlar sergilemesini örnek olarak gösterebiliriz. 3 numara. Duyguların sığ ve abartılı yaşanması. 4 numara. Dikkati üzerine çekebilmek için dış görünüşü, özellikle de giyim tarzını kullanmak. Hemen örnekleyelim. Burhan Altıntop'un Kızıl Kestane'nin erkeksi tonlarındaki saçı.
Ne? Bir defa benim saç rengim kırmızı değil. Bir defa benim saç rengim kızıl kestane erkeksi bir de. Bir de erkeksi.
Ya da civciv sarısı saçı. Siz seçin. Harley Quinn'in stylinginden bahsetmiyorum bile. Gotham City'de ondan daha dikkat çekici giyinen biri olduğunu sanmıyorum. Yani el kitabımızda da belirtildiği gibi bu kişiler dış görünüşlerine dikkat çekmek için sık sık değiştiriyorlar. Moda ikonası Şahika Koçaslanlı gibi olmak istiyorlar. 5 numara, oldukça gözleme dayalı, sığ ve ayrıntıdan yoksun ifadeler kullanmak. Bu birazcık havada bir tanım oldu. O yüzden bunu bir örnekle açıklayalım. Mesela diyelim orada bir X kişisi var ve ben o X kişisini tanımıyorum bile. Ama bir anda diyorum ki ya bu X kişisi ne kadar iyi bir insan. Ama aslında yaptığım bu yorumun altını doldurabileceğim hiçbir somut kanıtım yok. Sadece kafama öyle esti, öyle söyledim. Yani bu kişilerin ortaya attığı iddiaların altı genelde boş, öylesine söylenmiş, herhangi bir dayanağı yok.
6 numara. Duyguları fazla abartılı, dramatik, hatta tiyatral bir şekilde ifade etmek. Bakınız Burhan Altıntop'un bir olayı anlatırken kendini koltuğun bir tarafından diğer tarafına savurarak konuşması ya da azıcık hastalansa bile ölecekmiş gibi davranması. Sonra ben diyeyim Nihal Ziyagil, siz deyin her sıkıştığında kendini yere atıp bayılması. 7 numara, kişinin çevreden çok çabuk etkilenmesi ve manipülasyonlara fazla açık olması. Tanı kitabımız diyor ki bu kişiler çevreden çok fazla etkilenirler. Dışarıdan gelen herhangi bir eleştiri, bir ima ya da bir övgü hemen onların düşünce ya da davranış kalıplarının değişmesine sebep olabilir. Mesela Makbule Burhan Altıntop'a boyunuz kısa Burhan Bey dediği zaman Burhan hemen gidip kendine bir topuklu ayakkabı almıştı. Pardon, yüksek platform.
Burhan Bey, topuklu ayakkabı mı giyiyorsunuz?
Ne? Aa! Ben size kısa dediğim için. Topuklu ayakkabılar benim için.
Sus be!
Ya da yine Makbule ve ofistekiler onun kassız, zayıf vücuda sahip olduğunu düşündüğü için kendine şişme kaslı bir kostüm diktirmişti. Nihal Ziyagil'in Firdevs Yöreoğlu'nun her söylediğinden etkilenmesini saysam mı bilmiyorum sonuçta. Koskoca bir Firdevs Yöreoğlu, yani ondan hepimiz etkilenirdik herhalde. Yine de Nihal de az ilgi arsızı değildi şimdi. Sonuncu ve 8 numara. Yaşadığı ilişkileri fazla içselleştirme ve olduğundan daha derin zannetme. Şöyle toparlayayım, bu kişiler insanlarla kurdukları ilişkileri olduğundan daha samimi zannediyorlar. Mesela daha 5 dakika önce tanıştıkları birine hemen bir lakap takıp onunla hitap edebiliyorlar. Mesela yine Burhan Altıntop'a gidelim. Osman Koçarslanlı'dan dayak yedikten sonraki bölüm ona Osman dostum diye hitap etmeye başlamıştı. Yani özetle histriyonikler Charlie Puth'un da dediği gibi sadece ilgi istiyorlar. Bu arada tekrar söylüyorum, bunları bir örnek teşkil etmesi adına gösteriyorum. Yoksa bunlar zaten gerçek insanlar değil, yalnızca hayali karakterler. Dolayısıyla abartılı yazılmış olmaları gayet normal. Burada bizim asıl amacımız bu kişilerin neden histriyonik kişilik bozukluğu olduğunu kanıtlamak değil, histriyonik kişilik bozukluğunu bu kişilerin davranışlarına bakarak gözümüzde canlandırabilmek. Ha bir de bonus olarak sürekli ben çirkinim diyen ama aslında çirkin olmayan insanların bu davranışının arkasındaki motifi anlayabilmek. Kızlar soruyor da dendiği gibi. Sürekli ben çirkinim diyen kızın amacı nedir? Muhtemelen histriyoniktir ama aramızda kalsın. Şaka bir yana, teşhis koymuyoruz. Teşhis koyma işini profesyonellere bırakıyoruz.
Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sanıyorum artık kimdir bu histriyonikler sorusunun cevabını da aldığımıza göre artık yavaştan videoyu kapatabiliriz. O zaman bir sonraki videolarda başka başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kal. Ha bir de o pikmilerden biri olma Allah aşkına. Neyse Behlül Kaçar.